Fatma Çetin Kabadayı 1974 yılında Kayseri'de dünyaya gelen eğitimci, şair, yazar, 1997'de Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldu. Branşında ve polisiye dalında yayınlanmış 44 eseri bulunmaktadır. 30'un üzerinde antolojiye şiir ve öyküleriyle katılmıştır. Çeşitli derneklerin il temsilciliğini yürütmüş, kaleme aldığı gençlik ve çocuk tiyatrolarında zaman zaman rol almıştır. Radyo ve televizyon programlarına konuk olarak katılmıştır. Uzun süre Bir Demet Şiir isimli radyo programı hazırlayıp sunan yazar, yarışmalarda jüri üyeliği yapmaya, farklı gazete ve sitelerde yazılarını paylaşmaya devam etmektedir. Sanatçı Mustafa Kaya tarafından Benimle Kalmalısın isimli eseri bestelenmiş ve sanatçının Yorgun Yıllar albümünde yer almıştır. Bunun dışında Mehmet Ali Yurtışığı tarafından da 7 eseri bestelenmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çeşitli şehir ve kademelerde görev yapan Kabadayı halen Konya Selçuklu Anaokulu'nda görevine devam etmektedir. 2021 yılında Gönül Gözü Derneği tarafından yılın öğretmeni seçilmiştir. İLESAM ve Konya Türkiye Yazarlar Birliği üyesidir. Yazar, evli ve iki çocuk annesidir.